Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Flexbox yapısında e, Flex'in geri kalan özellikleriyle alakalı konuşacağız. Şimdi biz en son yaptığımız örnek uygulamada bir Flex yapısını şu şekilde meydana getirmiştik. Esnek kutu modeli. Daha önceki e, videolarımızda işte Flex Direction'lardan bahsettik. Yani bunların soldan sağa mı yoksa tersine mi, yani row mu, col mu, bunlardan bahsetmiştik. E, bu videomuzda biraz daha değişik Flexbox özelliklerini göreceğiz. E, bu ortak yapımızı hemen Visual Studio Code'dan bir açalım arkadaşlar. Şuradan hemen Visual Studio Code'u açıyorum. Evet, bu ortak yapımız burada hazır olarak geldi. Şimdi e, daha önceki videolarımızda hep bu e, ders üzerinden gitmiştim. Hatırlarsınız. Flex esnek kutu modeli dedik. Sadece şurada yaptığımız flex kutu deyip buna display flex özelliği vermek. E, Style C S S'te de göreceğiniz gibi e, display flex ve height beş yüz piksel şeklinde bir e, örnek yaptık. Burada her bir div'e yüzde yüz piksel şeklinde e, örnek kutu height ve width, yani genişlik ve yükseklik değerlerini vermiştik. Şimdi burada bir adım daha ileri gideceğiz. Bu e, flex kutunun, e, display flex özelliğine sahip olan kutunun e, daha değişik özelliklerinden bahsedeceğim bugün. E, indekste F on ikiye bastığımda gördüğüm olay şu. Bu şekilde bir şey yaptığınızda bakın, dikkat ederseniz ne oluyor? Tek bir satırda bu şekilde esnek kutu modeline göre tek bir satırda bu şekilde kendini de küçültmüş oluyor. Siz bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela ben bunu küçültmeye başladığım andan itibaren eğer e, genişlik ve yükseklik değeri, bakın bunlara hep yüzde yüz vermiştik hatırlarsanız. Eğer bu yüzde yüzden e, feragat etmesini istemiyorsanız bunun ne yapmanız lazım? Küçücük bir özellik tanımlamanız gerekiyor. Bunun default hali şu şekildedir arkadaşlar. Flex wrap özelliği arkadaşlar. Bu flex-wrap özelliğinin default hali no wrap'tir. No wrap tek bir satırda dizilmesini ve bunların hepsinin tek bir satırda küçültülmesini sağlar. Şimdi benim olayım bu değil tabii ki. No wrap neymiş? Demek ki default haliymiş. Bir de ne var? Flex-wrap Wrap özelliği var. Yani wrap yap. Bunları e, boyutlarını değiştirmeden ama düzgün bir şekilde aşağı doğru olabilir, yana doğru olabilir. Göster demek. Yenile dediğimde bakın herhangi bir değişiklik yok. Ama ne zaman ki esnek olarak şu şekilde bakın dikkat edin, şu an yüzde yüz ve yüzde yüzün altına düşmesini engellemek için hop bir tane attı. İkincisini, üçüncüsünü derken hepsini ne yaptı arkadaşlar? Wrap yaptı. Yani bunları buraya yerleştirdi ve sığdırdı. Yani yüz piksele yüz pikselden vazgeçmedi. Ama no wrap olayında ne yapıyordu? Ee, kendisi otomatik olarak tek satırda hizalamak için işlem yapıyordu. Peki bunu da kontrol Ö diyerek yorum satırı haline aldık. Bir de bunun ne özelliği var? Flex wrap, flex wrap, wrap reverse özelliği var. Wrap reverse'de tam tersi, yani wrap'i e, tam tersi şekilde getir. Yalnız e, wrap reverse dediğimiz zaman bakın hiçbir şey yapmadan şöyle F on ikiyi çektiğimizde şöyle yapalım. Bakın dikkat edin, şuradaydı hepsi. E, bunu dediğimiz andan itibaren aşağı tarafa doğru attı. Ha, bunun nedeni ne? Wrap yapacağı zaman bunları arkadaşlar tersten hizalaması gerektiği için, yani biz ne yapıyorduk? birden ona kadar böyle oluyordu. on aşağı düşüyordu. dokuz aşağı düşüyordu. E, wrap e, bu sefer no e, wrap reverse olduğu için bu onu yukarı çıkarması gerekiyor. dokuzu yukarı çıkar, çıkarması gerekiyor. O yüzden yukarıdan değil de aşağıdan başlatmış oluyor default olarak. E peki bunu küçültelim. Bakın dikkat ederseniz ne oldu? Daha demin onu, dokuzu, sekizi aşağı atarken bu sefer yukarı atıyor. İşte bu da wrap reverse'ün özelliğidir arkadaşlar. Bu şekilde en son hali bu olacak şekilde getirmiş oldu. Peki. Şimdi e, wrap olayını anladığımızı düşünüyorum. Zaten e, genel özellikler bu şekilde. Hangisini kullanmak istiyorsanız, ki özellikle no wrap ve wrap özelliği e, daha çok kullanılan özellikler. Bir de geçen dersimizden öğrendiğimiz neydi? Flex Direction'da. Flex Direction bunları tek e, satırda da yapabilir. Şu e, row neydi? Default haliydi. Ama biz burada column dersek ne yapıyordu? Yukarıdan aşağı doğru yapıyordu değil mi? Hemen gelelim buraya. Yenile dediğim zaman bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Taşma yaşandı. Çünkü niye? Ben bu flex'in olduğu yere beş yüz piksel atamıştım, hatırlayın. Bakın şurada height'ı beş yüz piksel olduğu için bunun içerisine yüzden on tane, yani bin piksellik ve tabi marginleri de hesaba katarsanız onda bin yüz piksellik bir şey vermem gerekiyordu ki tamamını kapsasın. E, olması gereken oydu. Ama bakın dikkat ederseniz ne yaptı? Hop, taşma yaşadı. İşte flex wrap özelliğini özellikle burada kullanılabilir. Mesela ne diyebiliriz? Flex e, wrap Wrap dersek arkadaşlar bu şekilde. No wrap ya bunun e, amacı. Yenile dediğimizde bakın dikkat ederseniz wrap yaptı. Neyin içinde? Container, yani şu container dediğim yer neresi? Flex kutu. Şu kısmın içinde sen bunun içine göre hizalan dedi. Ve bu şekilde wrap olayını gerçekleştirdi. Bunu ne kadar küçültürseniz ya da büyütürseniz büyütün, bu kutuların hepsi buraya sığacak şekilde gelecektir. Wrap'in böyle de e, özellikle column kısmında güzelliği var. Peki wrap reverse yaparsak ne olur? Tabi onu da tahmin edebiliyorsunuz. Kontrol Ö diyorum ve hemen geldik. Şu e, wrap reverse'ı açalım. Kontrol Ö'sünü açalım. Kontrol S dedim. E, tek satır arkadaşlar, e, özellikle Visual Studio Code kullanıyorsanız Kontrol Ö ile e, ne yapabilirsiniz? Yorum satırı haline alıp yorum satırından çıkarabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Tavsiye ederim. Yenile dedim. Bakın wrap reverse'de de ne yaptı? bir, iki, üç, dört, beş buradayken bu sefer bu tarafa gitti. Şunu küçülttüğümüz zaman da bu şekilde bir görüntüye kavuşmuş oldu. Evet. Artık flex wrap'leri gayet iyi anladığımızı düşünüyorum. Flex direction olayını da şu şekilde aldım. Bir de güzel bir özelliğimiz var. Flex-flow. Flex-flow arkadaşlar aslında e, ben kardeşim flex direction'ı, flex wrap'ı e, ikisini de ayrı ayrı yazmak istemiyorum. Tek bir yerde yazmak istiyorum diyorsanız bu kod geçerli. E, bu kodu zaten tıkladığınızda dikkat ederseniz bakın ne geldi? Column, column reverse, row, row reverse ve wrap özellikleri geldi. Demek ki flex-flow, flex-wrap ve direction e, özelliklerini bir arada barındırıyor. Peki biz burada ne yapacağız? Burada mesela row reverse yaptık. Row reverse'den sonra da no wrap dedik. Ne olacaktır? Bu default hali değil mi? Daha doğrusu default'un row reverse hali. Şuraya geldim. F on iki tuşuna bastığımda bakın ne yaptı? Şu normalde şuradan hizalanıyordu. Row reverse yaptığımız için buradan hizalandı. Ben burada stil özelliklerinde gelip bunu reverse'ünü kaldırırsam şu şekilde ne olacaktır? Şöyle yenile dedim. Bakın normal eski hali, yani hiçbir şey yazmasak da zaten default olarak bu oluyor. Peki burada ben column deseydim buraya, ee, şu şekilde pardon column dedim ve şuraya da wrap özelliği verdim. Bakın tek satırda hem column hem wrap olayını kullanmış oldum. Yenile dediğimde bakın gördüğünüz gibi column ve wrap özelliklerinin ikisini de görmüş oluyorum. Burada tabii no wrap verirsem ne yapıyordum? Taşma yaşıyordu değil mi? Ne olacak şu an? Yenile dediğimde birden ona kadar aşağı doğru hizalanmasını bekliyorum ben. Nitekim bu şekilde oluyor. Evet, bu şekilde flex-flow özelliği de arkadaşlar gayet güzel bir özellik diye düşünüyorum.
E, genel olarak container'a verdiğimiz özellikler bitti arkadaşlar. Tabi e, mutlaka flex özellikleri vardır. Bunları takip ederiz ve e, diğer derslerde de anlatırız inşallah. Fakat burada e, flex kutuya, yani şurada e, bunu kapsayan kutuya verdik hep, dikkat ederseniz. Yani şu içindeki ögelere hiç dokunmadık. Bu ögelere dokunabileceğimiz flex özellikleri var mı? Evet var. E, şimdi öncelikle biz hep nerede verdik? Flex kutuda verdik. Flex kutuda neler verdik şimdiye kadar? Direction, flex-wrap, e, daha önceki dersimizi hatırlarsanız justify content, align items gibi özellikler vermiştik. Burada da arkadaşlar şimdi şu child, e, şöyle söyleyeyim. Eğer bir div bunların hepsini kapsıyorsa bu parent, yani ebeveyn div'dir. Şunlar da child, çocuklardır. Bunlar flex kutunun çocukları anlamına geliyor arkadaşlar. Child'ları anlamına geliyor. Ee, burada bu child'lara, yani çocuklara e, belli başlı özellikler isteyebilirsiniz. Mesela bunların ben bu sırada yazmak istiyorum ama birin, şuradaki birin kutu olarak en sonda görünmesini istiyorum ama şu an yazdığımda en başta. Şimdi bir bakalım önce, yenile dedim. Pardon, önce şu olayı da bir kapatmış mıydık? Ha, burayı kaydetmemişiz. Şöyle yaptık, yenile dedik. Şimdi bu birin ben en sonda görünmesini istiyorum. ikinin en başta görünmesini istiyorum gibi bir şey yapmak isteyebilirsiniz. Ve burada da şöyle yapalım. Şurada da mesela geldiniz. Class en son. En son diye bir class atadım ben buna. Şimdi e, burada bunun en sonda görünebilmesini sağlamanız için Flex gayet güzel bir özellik sunuyor arkadaşlar. Nedir o özellik? Nokta en son diyelim. En son bu şekilde mi verdik? En alt çizgi son. Evet. Şöyle bir özellik verdik. Şimdi siz geldiniz buraya. Dediniz ki ne diyebiliriz burada? Ee, order. Arkadaşlar order Flex'te sıra e, anlamına geliyor. Burada e, normalde şu child'ların hepsinin, bakın flex dediğin, display flex dediğiniz anda içinde ne kadar çocuk varsa bunların hepsinin order'ı otomatik olarak sıfırdır. Yani yukarıdan aşağı doğru e, otomatik H T M L'nin dizdiği şekilde dizmek için. Order neymiş? Demek ki sıfırmış. Ama ben burada geldim. Dedim ki kardeşim sen bir ol. En son. En sonun order'ı bir olsun. Yani şunu ne yaptım? Şu en sonu en arkaya atabildim mi? Bir bakalım. Şimdi bakın şu bire dikkat etmenizi istiyorum. Yenile dediğimde bakın iki burada, üç burada, bir nerede? bir gördüğünüz gibi en sona gitti. Peki bunun nedeni ne? Bunun nedeni şu. Bunlar sıfır olduğu için arkadaşlar. Bunların her birinin sıralaması sıfır olduğu için herkes yerinde kaldı aslında. Ama bunun sırası bir olduğu için bunu en arkaya gönderdi. Yani en alta gönderdi. Ee, bu şekilde diğerlerine de aynı işlemleri yapamaz mıyız? Tabii ki yapabiliriz. Burada mesela Neyi gönderelim? Mesela sekizi arkadaşlar. Class atayalım buraya. Ee, başa git dediniz mesela. Peki başa gidebilmesi için ne yapmanız lazım? Şöyle yaptık. Nokta başa git şeklinde. Şimdi arkadaşlar hepsinin sıfır diye. E, bu sıfırların üzerine çıkabilmek için order'ını ne yapmam lazım benim bunun? Order'ını arkadaşlar eksi bir yapmam lazım. Ya da eksi iki, eksi yüz yapmam gerekiyor. Yani sıfırdan önce gelmesi gerekiyor. Şimdi kontrol S deyip geldik buraya. sekize dikkat etmenizi istiyorum. Yenile dediğimde bakın sekiz ta en başa gitti. Bunun nedeni e, şunlarınki sıfır, şununki eksi bir, sıfır ve şu da bir arkadaşlar. He, illa e, sıfır, bir, iki mi vereceğim? Hayır. Dediğim gibi e, sayı doğrusunu aklınıza getirin. Sayı doğrusuna göre hareket ediyor bu. Yani eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde baktığınızda olaya bu şekilde hareket ediyor. Mesela en sonu dokuz yüz doksan dokuz yapmanızın hiçbir anlamı yok. Zaten o bir olduğu için bakın bir yine yerinde kalacağız, kalacak. Yenile dediğimde bir yine yerinde kaldı. Bu sırayı, sıralamayı değiştirebilmek için biz Flex'te order komutunu kullanıyoruz. Evet, order olayı da bu şekildeydi. Ee, bir de child'lara dokunuyoruz dedik ya arkadaşlar. Şimdi mesela en sonun, e, en son dediğim hangisi oluyor bu arada? Hemen bir bakayım. En son dediğim bir numaralı kutu oluyor arkadaşlar. Bir numaralı kutu. Şimdi bu bir numaralı kutuya diyorum ki flex flex-grow. E, grow arkadaşlar İngilizce büyüme manasında. Flex-grow, flex olarak büyü. Mesela iki dedim. Şimdi ben bunu iki dediğim anda bakalım kutularda ne gibi değişiklik olacak. Bakın dikkat ediniz. Yenile dedim. Ne oldu arkadaşlar? Bakın bir numaralı kutu flex-grow özelliğiyle beraber e, diğerlerinin iki katı olacak şekilde büyüdü. Fakat bunlar ne olmadı arkadaşlar? Herhangi bir değişikliğe uğramadı. Şunu şu şekilde getirdiğimde arkadaşlar bakın flex-grow özelliğinde bakın bu flex e, yapısında olduğu için grow arkadaşlar kendi default haline gelin geliyor ve ondan sonra bakın tek satıra, tabi biz burada herhangi bir wrap özelliği tanımadığımız için tek satırda e, olmuş oluyor. Ama ilk çalıştığında gördüğünüz gibi diğerlerinden iki kat büyük. Peki ben sadece tek bir child'a, yani tek bir çocuğa mı verebilirim flex grow'u? Hayır. Buraya geldiniz mesela başa git kısmında flex-grow dediniz ve flex-grow buna da üç dedim.
Şimdi yalnız dikkat edelim. üç dediğim yer burası. iki dediğim yer de burası. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Yenile dediğimde bakın dikkat ederseniz üç dediğim yer sanki iki gibi arttı. Bu biraz daha azaldı. Arkadaşlar burayı tüm satır olarak düşünün. Tüm satırı düşünün. Burada e, bu iki katı, bu üç, e, bu üç katı, bu iki katı büyüyor ama şunlar herhangi bir şekilde değişiklik olmadığı için var olan alanın anca iki katına, üç katına çıkıp kendi kendine hesaplama yapıyor bu. Burada kendi kendine hesaplama yaptığından siz herhangi bir kutuyu iki katına ya da üç katına bu şekilde ne yapabilirsiniz? Çıkartabilirsiniz. Flex Grow özelliği de bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de e, Flex-shrink özelliği var. Yani Flex Grow'un tam tersi aslında arkadaşlar. Şöyle bir silelim. E, Flex-shrink olayı var. Yalnız bunun için tek bir şey kullansak daha iyi aslında. Mesela bir desem ben buna. Flex-shrink özelliği olarak bir yenilesem bunu. Ee, burada arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Çok e, küçültülecek bir alan olmadığı için shrink öz, e, özelliği arkadaşlar grow'un tam tersi şeklinde çalışıyor. Yani e, bunu kutuyu biraz daha ne yapmış oluyor? Azaltmış oluyor arkadaşlar. Yani boyutunu azaltmış oluyor. Burada mesela iki diyelim. Şu an çok bir değişiklik olmayacak zaten, göremeyeceğiz arkadaşlar. Ee, bu yapıdan dolayı. Şimdi e, Flex-grow, flex-shrink özellikle e, flex-flow e, ve flex-wrap özelliklerini e, bu derste biraz daha sindirmiş olduk. E, şimdi şöyle söyleyeyim. Özellikle e, C S S tricks nokta com'un arkadaşlar, bunu da e, açıklamalarda vereceğim. Özellikle bu sayfadaki e, Flexbox özelliklerine bakarsanız bizim dersimizde de anlattığımız şeyleri aslında burada birebir görebilirsiniz. Ha, İngilizce olması kafanızı karıştırmasın. Birçok özelliği burada zaten görüntüsel olarak anlatmış. İşte flex-direction e, nereden nereye doğru olduğuyla alakalı bakın row, hangi parametreleri alıyor. Flex, row, row reverse, column, column reverse şeklinde e, hangi değerleri aldığını ve bunların ne özellikte olduğunu bize anlatıyor. Bakın, bakın flex-wrap bu derste gördük zaten. Flex wrap'ın hangi özellikleri aldığını ki bu üç değeri de e, detaylı bir şekilde gördük. E, bunların alta attığını detaylı bir şekilde incelemiş olduk. Flex flow'un hangi özellikleri aldığını bakın gördüğünüz gibi e, gösteriyor. Justify Content daha önceki derslerimizde görmüştük hatırlarsanız. E, burada işte flex start end, center, işte space between şeklinde bakın aldığı bütün özellikler burada daha detaylı bir şekilde gösteriliyor. Bakın dikkat ederseniz bir flex container yani ana div'e, bir de içindeki flex item'lara yani içindeki elemanlara yani children, child'lara e, neler yapılabilir? Bakın order özelliğinden bahsetmiş. Biz de aynısından bahsettik. Flex-grow, büyüme ya da işte flex-shrink, daha doğrusu bu da küçülme ile alakalı e, birçok özellik var. Bu sayfayı da ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Tabii ki şu geçen dersimde gösterdiğim e, neydi? Flex Froggy miydi? Flex Froggy, e, flexbox froggy nokta com. Bu e, Flexbox kurbağasını arkadaşlar istediğiniz yere ne yapabiliyorsunuz? Götürebiliyordunuz. Bunları da mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Evet, bu derste özellikle flex yapısından yine bahsettik. Bir sonraki derste özellikle C S S dersimizde flex yapısını bitirmeyi ve daha sonraki derslerde de flex yapısı ile alakalı örnek uygulamalara başlamayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.